Pretend that you love me. Just say that you need me. So I cry and I beg for you.
Veysel, acele etmeniz gerek.
Şansa bak be. Topyekün hücuma denk geldik.
Türkiye destek birlik göndermeyecek mi?
Bu gizli bir operasyon. Türkiye resmi olarak bu ülkeye girmedi. Bizi ancak biz kurtarabiliriz.
Ufuk Bey, hayırlı olsun filminiz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Nasılsınız, iyisiniz öncelikle?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın, iyisin inşallah.
<chuckles> Vallahi iyi, ben de sağ olun. Çok güzel bir film olmuş.
Allah iyilik versin.
İkinci film geldi.
Eyvallah.
Şimdi ilk filmden ikinci filme geçiş var. Nasıl karar verildi? Yani siz nasıl karar verdiniz ikinci filme oynamaya?
Biri çok sevmiştik zaten. Seyirci de sevmişti.
Hı hı.
Sinemada belli bir seviyeye ulaşmıştı fakat ondan sonra ilginç şekilde seyirciyle çok buluştu.
Evet.
Yani işte internet ortamından, televizyondan bir şekilde seyircinin bağrına basıp böyle çok yoğun ikincisinin de çekilmesini istediği bir film oldu. Ve yapımcılarımız da yönetmen de biz de co-prodüktör tarafındayız şu anda işin belli ölçüde ama herkesi böyle bir hareketlendirecek, biz bunun ikincisini de yapmalıyız, seyirci istiyor dediğimiz bir durum oluştu.
Evet. Hı hı.
Burada birden biraz daha farklı tabii.
Evet.
Yani ve çektik.
<chuckles> Şimdi Bekir'den biraz bahsetmek istiyoruz. Bekir ilk filmde daha böyle sert, işte yanına biri geldiğinde onu da höt söt yapan bir tipti. Sanki biraz daha böyle yumuşamış mı? Yoksa <chuckles>
Yok ya, Bekir gene aynı Bekir de. Bekir değişir mi? İnsanın yapısı değişmez ki.
Gerçi yapı çok değişmez aynı.
Ama bazı şartlar değiştiği zaman ister istemez bazı yerleri reform mu denir?
Evet. Hı hı.
Bazı yerleri toparlamak ve öyle yaşamak gerekiyor.
Evet.
Bekir de aynen onu yaşıyor aslında.
Evet.
Daha birdeyken biraz daha asi, askerliği uzayan bir adamken burada o asiliği yapamıyor çünkü artık bir rütbesi var, kendi üstünde komutanları var.
Evet.
Bir şeye hizmet ediyor, bir şeyin içinde filan.
Bu sefer Oğuz'la daha bir yakınlığı var. Sanki ilk filme yapalım.
O samimiyeti işte o içindeki o durum sürekli devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Devam ediyor ama biraz daha o asi tarafını biraz daha törpülemiş ve daha dingilleştirmiş bir karakter görüyoruz ama seyircinin o seveceği işte ani çıkışları, o güldüğü yerler filan Bekir'in gene ara ara done olarak gördüğümüz karakterinden parçalar olarak kalıyor hayatı.
Evet. Evet.
Bekir.
Ha.
Sağ ol.
Ne? Niye ya?
Sağ ol işte.
Bunlara alışık değilim be ben poşet. Uzun ukala tarih geyikleri beklerim senden. Böyle Hunlar, Habeşler, Hititler filan.
Habeşi.
Ne?
Habeşi denir ona.
Çekim sürecinden biraz bahsedelim. İlk filmde dağda, karda çekmişsiniz, soğukta. Bu sefer yaz. Nasıldı? <chuckles>
Şimdi ilkinde çok böyle hakikaten dize kadar karın altında içinde çalıştığımız bir ortamdı.
Evet. Hı hı.
Orada başka türlü yoruculuk yaşadık.
Evet.
Soğuğu vardı falan ama burada da işte tesisatların, mühimmatın, onların gerçek olması, sıcağın altında o tepeleri dolanmak falan, çok kumanya ile beslenmek biraz meşakkatli bir durumdu.
Evet. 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 Sanırım bu silahlarla ilgili de Ahmet Bey sizinle çalışmış.
Ahmet abi evet.
Evet.
Aynı zamanda oynadı da filmde.
Evet, aynı zamanda oynuyor.
Silahlar gerçek silahlar. Çok askeriyenin de destek olduğu bir film oldu.
Evet. Neler hissettiniz o silahları elinize aldığınızda?
Vallahi helal olsun. O silahı kim ürettiyse, kim çizdiyse.
<chuckles>
Ben benim hissettiğimi söyleyeyim ki ben bile o şekilde rahat hareket edebildiysem onunla oyuncak tabanca gibi ve mermi attığını bile anlıyorsun ama yormuyor.
Evet. Evet.
Tırırt tırırt diye yani tam onu bir de sen gerçek orijinal bordo berelinin onun eğitimini almış adamın elinde şeye döner.
A! <chuckles> Evet.
Hakikaten o, evet aynen öyle olurlar gibime geliyor.
Terminator falan böyle. <chuckles> Hımm. Peki Dağ 2'de sinema severler ne bulacak?
Beni bulacaklar. <laughs> Başka ne isterler bilmiyorum.
<chuckles> Evet.
İşte gerçek askerimizin çektiği meşakkati bulacaklar.
Evet.
Bordo berelilerin de o insani taraflarını görecekler.
Hı hı. Evet.
Fakat vatan aşkıyla, millet aşkıyla nasıl yandıklarını bir kez daha bir film sayesinde hatırlatma yapmış olacaklar kendilerine.
Hı hı. Şahane.
Bir de öyle dönemlerden geçiyoruz ki çok da doğru bir şeye etki edeceğine inanıyorum filmin.
Hı hı.
İnsanların, hakikaten orada ölen insanların, mücadele eden, siyasi taraflarına hiç girmeden bir olay var ve biz de bunun ortasındayız ve bizim askerimizin de mücadele ettiği bir alan var.
Evet. Hı hı.
Ve o alanda neler olduğunun, neler olabileceğinin
Hı hı.
gerçeklerle böyle ufak ufak parçalardan ne denir ona, böyle süslenmiş ama olabilitesi olacak şeylerden düşenmiş bir senaryo izleyecekler.
Ha. Şahane.
Tabii biri bilenler de birden Bekir'le Oğuz'un hikayesinin arkadaşlığının devamını da görecekler.
Hı hı. Evet. Şahane. Bu arkadaşlık peki nasıl gerçek hayatta? Çağlar Bey'le nasılsınız?
Çağlar'ı çok severim.
<chuckles> Hı hı.
Çok severim. İyi çocuktur Çağlar. <laughs> O da beni sever. Severim sayarım da yani.
Evet.
Yaşı benden ufaktır. O da beni sever sayar.
Evet.
Güzel yani.
Güzel bir bağ kurdunuz yani.
Evet. Yüreği güzel bir insandır Çağlar.
Şu sıra Sevda Kuşun Kanadında dizisi devam ediyor. Onunla ilgili neler dersiniz?
Evet.
Nasıl gidiyor çekimler, dizi?
İyi dizi yani.
<chuckles>
Bizim birliğimiz zor zamanda belli olur. Üniversite bugün onlara geçer, yarın bize. Asıl biz nerede hata yaptık? Ona bakalım. İyi gidiyor abi, koşturuyoruz.
Evet.
Yani <clears throat>
Hikâyesel anlamda bir değişime de uğruyor galiba sanırım.
Bir şeyler oluyor böyle, değişiyor.
Evet.
O yüzden çok böyle de hani anlatamıyoruz ama çok gündemi de, çünkü yoruluyorlar çünkü senaristler.
<chuckles> Evet.
Çok gündem, o dönem böyle hakikaten çok seyirciye seveceği bir şey sunmaya çalışıyorlar ve yorabiliyor insanları.
Evet. Hı hı.
Ama bu şu son denklemde bu önümüzdeki bölümler, geçmiş bölüm falan böyle gelecek bölüm acayip böyle olaylar oluyor dizide.
Hı hı. Hı hı. O, şahane bir iş mi? O, çok güzel. Peki, Kümes filmini vizyona sokmuşsunuz. Daha doğrusu festivallerde bir süre olmuştu.
Evet.
Beşire'nin dul kardeşi Hayriye yetimdir. Dayısıyla yaşar. Çocuğu da olmazmış. Ben derim ki doğurgan bir kadın getirme. O kadar da emeğim yok.
Nasıl dönüşler alındı? Vizyon süreci nasıl olacak?
Güzel. Bu ay sonunda inşallah vizyon olacak, Aralık'ta.
Biraz bahsedelim. Hı hı.
Bir olacaktı, erteleme durumu oldu bazı işlerle alakalı.
Evet. Neler neler oldu.
Filmin süresini erteledik.
<chuckles> Evet.
Bir dizi vardı, benim bir şey vardı. İşte sinema tarihiyle alakalı.
Hı.
Hangi sinemada nasıl olsunlar.
Evet.
Bir sürü prosedürün bir araya gelmesi sebepleriyle erteledik ama izleyen seyirciden aldığım dönüşüm çok güzel.
Hı hı.
Yani
Neler hissettiniz ilk filmini çekmiş bir yönetmen olarak?
heyecanlı. İnşallah ikincisini çekmek nasip olur.
Hı hı. Peki var mı yeni projeleriniz?
Var bir şey, niyet ettiğim bir şey var.
Evet.
Sağ yanımı arıyorum. Eğer bulursam yazacağım senaryoyu.
O, sağ yanınız şahane. İnşallah bekliyoruz o zaman. Çok güzel bir proje olur. Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Tankları var. Bizim de Bekir'imiz var.